Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. 7 Kasım Cumartesi bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Durun önce şu hatırlatmaları yapalım. Önümüzdeki hafta milli ara var tabii ki. Bundan dolayı pazartesi günü de çok fazla maç yok. Pazartesi videomuz olmayacak. Cumartesi ve pazarı çekeceğiz. Hafta içi çarşamba günü canlı yayınımıza katılan yaklaşık 10.000 kadar insan vardı. Giren çıkan toplamda yani. Hepinize teşekkür ediyoruz. İlk seansta özellikle çok güzel kazandırdık. Yine Başakşehir'imizi tebrik ediyoruz. O maçta ilk yarıda 1-0 öndeyken temsilcimiz 2.5 üst alaraktan 2.45 gibi güzel bir orandan yine Serdar'ın da söylemesiyle kazandık ve kazandırdık. Yine ilk seansta güzel bir de 3 küsür oranlı benim kuponum kazandırdı. İkinci seansta tabii yine kazanmaya devam edecektik ama maalesef yasal sitelerde bizim Türkiye'deki bizlere oynatmadı. Hepimiz isyanlardaydık. İkinci seansta sadece maç seyrettiğimizde kaldık ama kazanamadık arka arkaya gelen gollerle. Yurt dışındaki tabii izleyicilerimize yardımcı olmaya çalıştık. Onlar yine oldukça güzel kazandılar. Diyelim canlı yayınları yine haftada 15 günde bir Şampiyonlar Ligi zamanları yapmaya çalışacağız inşallah. Onun dışında hafta içi baktığımızda çarşambayı gayet güzel geçirdik. Sadece Sevilla'da bir problem yaşadık. Hani maç sonu 1 olur ama hani çok fazla gol olmaz diye. O da Krasnodar'dan 2 tane gol yedi. Sürpriz goller tabii bizim tahminimizi bozdu. Biz 2-0, 3-0 gibi Sevilla galibiyeti bekliyorduk. Düşündüğümüz gibi de oldu. 3 tane gol attı ama 2 tane ekstra gol yemesi bizim 1 ve 4.5 altımıza yatırmış oldu. Onun dışında Barcelona'da işte ev sahibi iki yarıda mı kazanır, en çok gol ikinci yarı mı diye arada kalmıştık. O da ikinci yarıda en çok gol olarak gelmiş oldu ama diğer tercihlerimiz tam olarak oturmuş oldu. Yine iddaabilir uygulamamıza tutan kuponlarımızı yan tarafa yansıtsın yönetmenim. Yakın zamanda yatanları da yine tutanlarla beraber yatanları da paylaşacağız. Bir sorunumuz vardı. Editör ayarlamaya çalışıyorduk. Hem Instagram'da yine videonun altındaki Instagram hesabımızdan bizi mutlaka takip edin. Aynı zamanda Taraftar Sözlük adresimizi de takip edin. Oradan da yine güzel paylaşımlarımız olacak. İddaabilir uygulamamız için de gelmek isteyenler yine şu videoyu izleyerek mutlaka bakın şu videoyu izleyerek gelsinler. iOS'çular da yine o videoyu izlesinler. Onlar farklı bir yerden görüyorlar. Perşembe günü çok iyi bir gün geçiremedik. Vasat geçti. Uygulamada da yine canlıdan yardımcı olduk ve yine canlıdan güzel kazandık. Onun dışında Serdar ve Derman'ın kuponları başarılı oldu. Benim sadece kale maçım geldi. O da Kızılyıldız Gent maçıydı. Çarşamba Perşembe'yi o şekilde geçirdik. Tabi her zaman aynı şekilde başarılı olamıyoruz. İşte bazen çarşamba gibi gayet güzel geçerken perşembe günü gibi yarı yarıya da düşebiliyor. Cumartesi günü yine sizler için 7 tane güzel maç seçtim. 2 tane de ekstra maçım var. Onları ekstra kuponlarda deneyin. Benim verdiğim maçları eğer tutturmak ve kazanmak istiyorsanız aza tamah ederek kazanabilirsiniz ve bununla beraber ikili ikili bölerseniz ya da üçlü en fazla kuponlar yaparsanız, arkadaşım göndermiş mesela uygulamada ben üçlü üçlü <laughs> kupon yapmışım, 6 tanesini 7 tanesini aynı maça yazmış. Kaleyi almış, ideal 1'i almış, ideal 2'yi almış, 6-7 tane oradan işte 2 maç yatmış. Böyle kazanamazsın ki arkadaşım yani Migros fişi gibi çok maç yazarsan kazanamazsınız. <coughs> Zaten yattığımız günlerde bile canlıdan yardımcı olarak fazlasıyla telafi ediyorum. Hatta adım canlıcıya çıktı yani, sen normal <laughs> kupon verme canlı kuponu ver falan diyorlar. Hayırlısı bakalım, devam ediyoruz.
iOS'cular için de inşallah yakın zamanda onay almaya çalışıyoruz. Her videomuzda söylüyoruz. Onun dışında salı ve cuma günleri videolarımız olmuyor zaten. Yine hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra ilk maçımız Alanyaspor Trabzonspor mücadelesi. Tabii bu mücadelede Alanyaspor oldukça favori tabii oynamış oldukları futbola baktığımızda da Trabzonspor'da da Newton gönderildi. Yine daha önce bunu da öngörmüştük biliyorsunuz. Alanyaspor oldukça formda bir takım ve Trabzon'u yenecek gücü var tabii ki. Bana göre en son onlar da 25 Ekim'de Karagümrük'ü yenmişlerdi kendi evlerinde biliyorsunuz. O zamandan beri maç yapmıyorlar. Herhangi bir eksikleri yok. Tam kadro görünüyorlar. Trabzon'da Nwakaeme şüpheli görünüyor ama oynayacaktır muhtemelen. Böyle şüpheli görünenler genelde oynuyor. Defansta Hüseyin Türkmen de şüpheli görünüyor ama muhtemelen o da oynar diye düşünüyorum. Alanya yine ileride Barreiro, arkasında Bakasetas'la birlikte, solda Davidson, sağda yine Efecan Karaca, sevdiğim bir futbolcu. İdeal 4-2-3-1 ile sahada olacaktır. Keza Trabzonspor da öyle. İleride Afobe ile, yine solda Nwakaeme ile ve sağda Abdülkadir Ömür ve Afobe'nin arkasında da Baker'le birlikte burada gol arayacaktır. Hocasız Trabzonspor bir şekilde sistemiyle de birlikte burada Alanyaspor'dan puan almaya çalışacak ama bunu gücü yetecek mi? Bence yetmeyecektir ama gollü bir maç oynayacaklardır. Yani çünkü defanstaki sorunları hala çözebilmiş değiller. O yüzden ileri uçta ne kadar etkili olsalar da gol veya goller yiyeceklerdir diye düşünüyorum ben. Şimdi maçın tercih edilmesi gereken tercih bana göre 2.5 üst olabilir 1.52 orandan. Bir de bu riske girmeyip şunu da tercih edebilirsiniz ki ben şahsen bir kuponumda deneyeceğim. Ev sahibi 1.5 üstün oranı 1.60 mesela. Alanyaspor'dan 2 gol bekleyebiliriz. Neden olmasın? Trabzonspor'a bu Alanyaspor 2 gol atamaz mı? Bana göre atar. Hani maç 3-1 falan geçiyor benim aklımdan açıkçası. Bir gol yese 2-3 tane de atsa 2-1 3-1 gibi Alanya yener diye düşünüyorum ama en kötü 2-2 sürprizi bile çıksa çünkü gollü bir maç beklentim var. Dediğim gibi aynı fikirdeyseniz zaten önce bir kendiniz analizlerinizi yapın, çıkarın. Aynı maçlarımız denk geliyorsa o 2 tanesini 3 tanesini alıp bir kupon yapın. Diğer kuponunuza yine 2-3 tane ayrı yapın. Bu maçta dediğim gibi ya 2.5 üst ya da ev sahibi 1.5 üst şeklinde ben iki ayrı kuponumda bir ya da birinden birini seçeceğim. Gerisi şans artık zaten. İkinci maçımız Cagliari Sampdoria mücadelesi saat 17'de oynanacak İtalya'da. Şimdi Sampdoria'da Ranieri özellikle deplasmanlarda hücum futbolunu, geçiş futbolunu iyi oynuyor ve ilk dakikalardan itibaren hani saldırmaya da çalışıyor. Baktığımız zaman son mücadelelerini aradaki kupa maçını da saymazsak 4 maçta 3 galibiyetleri var. En son Genoa ile oynadıkları mücadelede 1-1 berabere kalmışlardı. Baktığımız zaman herhangi bir sakat cezalı her iki takımda da görünmüyor. Tabi burada Cagliari'nin 4-2-3-1 ile sahada olduğunu söyleyelim. Yine Simeone ileride, Giovanni Simeone tek forvet olacaktır. Arkasında Pedro ve Sampdoria'ya baktığımızda da onlar da 4-4-2 gibi bir sistemi benimsiyorlar. İleride Querella ve Ramirez'le birlikte, sağda Candreva ve solda Jankto ile birlikte burada bol gol vaat eden bir mücadele bence. Karşılıklı gollerle üste bile gidecektir diye düşünüyorum. Ben bu anlamda karşılıklı gol varı öneriyorum her iki takımda. Yani Sampdoria özellikle gol atacaktır. Cagliari de evinde gol atabilir diye düşünüyorum. Maçta 2-1-2-2 civarında bir maç beklediğim için karşılıklı gol var ideal olacaktır. 1.40'tan isteyen 1.45'ten 2.5 üste de gidebilir. Ben gollü maçları seçmeye çalıştım sizler için. Biri de bu. Üçüncü maçımız Leipzig-Freiburg mücadelesi.
Burada da hafta içi tabii Paris Saint Germain'i yenen ve moralli bir Leipzig var. Kadrosuna baktığımızda sadece Klostermann'ın defansta sakat olduğunu görüyoruz. Onun dışında bir sakatı cezalısı görünmüyor. Freiburg'a baktığımız zamanla onlar da oldukça formsuz görünüyorlar. Şu ana kadar sadece bir galibiyet alabildiler. Yine gol buluyorlar ama bir türlü galibiyet alamıyorlar. Hani Union Berlin'le, Werder Bremen'le berabere kaldılar. En son Leverkusen'e yenildiler. Tabii açık bir futbol oynayacaklardır. Belki burada gol bulabilirler ama Leipzig yenecektir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ben bir aksilik olmazsa milli maç öncesi zaten moralliler. Milli araya da moralli girmek isteyeceklerdir. Kampl gibi, Halstenberg gibi futbolcular şüpheli görünüyor ama bunlar muhtemelen oynar. Leipzig'in 2-1 ya da 3-1 kazanacağını düşünüyorum. İsteyen 2.5 üste gidebilirler. İsteyen de maç sonu 1 ve 1.5 üstle, hani dediğim gibi 2-1 ya da 3-1 kazanacağını düşündüğüm için belki de o yüzden 1 ve 1.5 üstü 1.40'tan öneriyorum ben. 1.40 orandan aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Sürpriz çıkacağını falan düşünüyorsanız hiç girmeyin tabii. Sonuçta aynı fikirde olmak önemli. Her zaman diyorum buna. Hem kumar boyutunda görmeyin, çok fazla para yatırmayın kendinizi üzecek kadar. Sonuçta bu bir şans oyunu en nihayetinde. Biz tahmin ediyoruz ama maçta farklı şeyler olabiliyor. Penaltı, kırmızı kart, direkten dönen her şey değiştirebiliyor ve aynı fikirde olmanız çok önemli ki yattığınız zaman bile ben de öyle düşünmüştüm diyebilin. Tutturduğunuz zaman da ben de öyle düşünmüştüm diye kendinize de pay çıkarın diye düşünüyorum. Dördüncü maçımız Kortrijk Beerschot mücadelesi. Belçika'da zaman zaman değiniyoruz biliyorsunuz. Beerschot şu anda alt ligden çıkıp da oldukça iyi performans gösterip bir süre liderlik bile yapmıştı yani ligde şu anda 3. sırada yer alıyor ve inanmayacaksınız ligin en çok gol atan takımı şu anda hala onu geçebilen yok. En yakın takipçisi Kulüp Brugge tabii. Çok formda bir forvetleri var ileri uçta. 5 golle beraber tabii diğer forvetleri de 5'er gollü, 3'er gollü oldukça golcü hücumu düşünen bir takım. Zaten maçlarına da baktığınız zaman göreceksiniz. İzlediğiniz zaman da devamlı hücumu düşünen bir takım olduğunu göreceksiniz. En az 2'şer 3'er gollü maçları oluyor. İyi takımlara karşı Gent ve Charleroi gibi takımlara karşı bile birer golleri mutlaka var. Tabii Kortrijk ezeli rekabette bulundu. Zulte Waregem'le beraber geçen hafta tabii biz karşılıklı gollerle üste gider dedik. Üste aldık ama 1-1 bitti mücadele. Yine çok fazla gol kaçıyor. Acemi gibiler. Yani o kadar birbirlerine atak yapıyorlar ve o kadar gol kaçırıyorlar ki beceriksizlikler üst seviyede ama burada Kortrijk'e karşı Beerschot da gol bulacaktır. Yani bol gollü mücadele beklentim var benim. Yine 2-1, 2-2, 3-2'ye kadar gidebilir yani. O yüzden 2.5 üstü isteyenler tercih edebilir. 1.30'dan ekstradan yüksek oranlı ne yapabiliriz diyenler varsa ben deplasman takımının yani Beerschot'un bu golcü kimliğiyle sakat cezalısı da önemli bir şey görünmüyor. Deplasman 1.5 gol üstü açmışlar 1.70 orandan. Bunu ekstradan yüksek oran isteyenler değerlendirebilir. Maçta dediğim gibi 2-2, 3-2 gibi bol gollü bir beklentim var. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Gelelim 5. maçımıza. Fenerbahçe Konyaspor'la oynayacak. Fenerbahçe zaten şu anda ligde Alanyaspor'la birlikte ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biri bana göre yine Başakşehir'le beraber baktığımız zaman herhangi bir, tabii Sinan Gümüş cezalı, onu hatırlatalım. Konyaspor'da bir tane Covid'li futbolcu çıktı. Daha bugün itibariyle haberi geldi. Onun dışında zaten eksikleri vardı. Uğur Demirok gibi mesela, Musa Çağıran gibi, Ömer Ali Şahiner gibi en önemli futbolcularından biri. Bunlar hep sakat görünüyor. Defansta Ahmet Çalık olsun, Amir Hadzi Ahmetoviç olsun. Bunlar hep sakat. Tabii bu eksiklerle Konyaspor'un çok da iç açıcı bir futbolu yok. Fenerbahçe'ye kafa tutabileceğini sanmıyorum ben. Fenerbahçe bütün dünyanın da sizlerin de düşündüğü gibi bir aksilik olmadan maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Doğal olarak maç sonu bir tercih edilebilir. Her maça bir de yüksek oranlı tercihim olduğu gibi bu maça da yüksek orandan ne önerebilirim diye baktım. Burada da Fenerbahçe'nin hani rakipleri de devamlı defans yapıyor. İlk yarıda Fenerbahçe maçlarının %75'inde ikinci yarıda açtı biliyorsunuz. O yüzden burada da sanki ilk yarıda Konya biraz defans yapıp gol yememeyi becerirse ya da sadece bir gol yerse ikinci yarıda sanki daha çok gol olabilir diye yüksek oran isteyenlere önerim. En çok gol olacak yere ikinci yarı olarak tercih yapabilirler. 1.85 oranı var onun da dediğim gibi. Bu da yüksek oran isteyenlere önerim olsun. 6. maçımız Chelsea mücadelesi. Burada çok fazla anlatmayacağım. Sheffield United'ın hani şans golleri dışında ya da duran top ya da kontra atak dışında pek gol atabileceğini ve atabildiğini göremiyoruz. Yani Liverpool maçını saymazsak büyüklere karşı özellikle defans yapıyorlar sadece. Chelsea'de yine moralle Avrupa'dan döndü ve milli araya yine moralle girmek isteyecektir. Chelsea'de önemli olarak sayabileceğimiz Havertz'in sakatlığı var ve Sheffield United bir de çok da rotasyonlu derin kadrosu olan bir takım değil. Zaten orta sahada yine Fleck gibi, Cornel gibi defansta sakatlığı olan futbolcular var. Defansta yine Ampadu oynamayacak görünüyor. Bu eksiklerle beraber Chelsea'ye kafa tutamayacaktır. Chelsea'nin kazanması 1.32 oranla yine normal olacaktır. Chelsea'nin galibiyetini alabiliriz. Tabi oran yükseltmek için ne yapabiliriz? Yine 1 ile beraber 1.5 üstü alarak 1.50 gibi güzel bir oran alıyoruz. Chelsea'nin gol yemeden 2-0, 3-0, gol yese bile 2-1, 3-1 şeklinde rahat bir galibiyet, sürpriz beklemediğim bir mücadele yani. Cumartesi için seçtiğim maçlardan biri bu. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. 7. maçımıza gelelim. Borussia Dortmund Bayern Münih mücadelesi. Bunu alıp almamakta kararsız kaldım ama iki formda takım, iki hücum gücü kuvvetli takım ve aynı zamanda defansta açıklar verebilen iki takım, yine maç sonucundan bağımsız olarak bol gollü bir beklentim var benim. Son maçlarında olduğu gibi kupada oynadıkları 3-2 maçtaki gibi ikisi de Avrupa'dan döndü ve moralliler. Baktığımız zaman herhangi bir sakat cezalı, hani Bayern Münih'te Alphonso Davies sadece sakat görünüyor ama iki takım da önemli bir şey görünmüyor onun dışında. Sahadaki yayılımlar, sahadaki formasyonlarına baktığımız zaman hani 4-2-3-1 şeklinde oynuyorlar. Mesela Bayern Münih Lewandowski arkasında Müller, yine klasik sağda Gnabry ve solda Coman'la beraber, Kingsley Coman'la beraber ileride Borussia Dortmund Haaland ve arkasında Sancho, solda Reyna oynaması ve sağda Reus'un oynanması bekleniyor.
Emre Can ve Hummels şüpheli görünüyor Dortmund'da. Dediğim gibi iki takımın da hücum gücü kuvvetli olduğu için burada karşılıklı gol var denenebilir. Normal sonuç ikisinin de birbirine gol atması olacaktır aynı fikirdeyseniz. Ama maç 2-1, 2-2, 3-2 civarında gider mi? Gidebilir. Onu da sürpriz kuponlarınızda ya da daha yüksek oranı hedeflediğiniz alternatif kuponlarınızda da bir 3.5 üst tercih edin yani bence. Dediğim gibi 3-1, 3-2 civarında bir maç olabilir. 3.5 üstün oranı da 1.70 gibi ideal bir oran. Eğer gollü geçmesini beklemiyorsanız, ters fikirdeyseniz hiç kuponunuza koymayın. Ben dediğim gibi diye koymayın yani. 7 maçın bunlar seçtiğim, aslında gelmesini beklediğim, inşallah 7'de 7 ya da 7'de 6 şeklinde gideriz. 2 kupon yaparsanız, 3 kupon yaparsanız en az ikisi tutar inşallah diyelim. Ekstra maçlarım da şöyle ki, şimdi West Ham Fulham mücadelesi var. Mesela bu maç böyle bültenimi aldığım değil ama ekstradan yüksek oran için önermek istediğim bir maç. West Ham tabii Fulham'a göre daha iyi bir takım. Hani bunu son oynadıkları Leicester maçında da gördük. Tottenham'la 3-3 kaldıkları maçta da gördük. Hani 3-0'dan geri geldiler. City ile 1-1 berabere kaldılar. Liverpool'a da gollerini attılar yine Fornals'ın formuyla beraber. Fulham ilk galibiyetini West Bromwich'e karşı geçen hafta aldı ama onlarda da sakatlıklar var yine orta saha, defans ve forvet hattında. Aboubakar Kamara mesela cezalı. Mario Lemina şüpheli görünüyor, oynayabilir. Tete yine defansta sakat. Yani bu şekilde West Ham'a sanki çok kafa tutamayacak gibi geliyor bana. 1-0, 2-0 gibi düşük skorlu da olsa West Ham'ın zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. 1.65 gibi bir orandan ekstra ikinci ya da üçüncü yüksek oran hedeflediğimiz kuponlarda galibiyeti denenebilir diye düşünüyorum. Bir de Atletico Madrid Cadiz mücadelesi var. Cadiz de büyük takımlara karşı izledik, gördük, kontrollerden oldukça etkili olabiliyorlar. Defans, deplasmanda özellikle mesela Bilbao'yu 1-0 yendiler gol yemeden. Real Madrid'de yine güzel taktiği uyguladılar gol yemeden. Tabii ki pozisyon veriyorlar, vermiyorlar değil ama defansta ve geçiş hücumunu iyi oynadıkları için onu da 1-0 yendiler. Son olarak Eibar'ı yendiler. Burada Atletico Madrid'i yenebilirler mi? Belli olmaz ama yine bir gol bulabilirler ve Atletico Madrid'in de golüyle beraber sanki 1-1 ya da maç çok açılmaz, çok gollü olmaz. En fazla bir tarafa dönse de yine iki tarafa da dönebilir. 2-1 ile dönebilir diye düşünüyorum. Diego Costa sakat Carrasco ile birlikte yine Atletico Madrid'de, Cadiz'de de defansta iki tane sakatlık görünüyor. Dediğim gibi maçta 1-1 ya da en fazla bir tarafa 2-1 ile döner diye düşündüğümden 2-3 gol yine yüksek oranıyla 1.75 gibi güzel oranıyla yüksek oran hedeflediğimiz işte bu West Ham kuponuyla beraber mesela bir kupon yapılabilir bu ikisi. Mesela oran yetiyorsa, yetmiyorsa da bir tane daha maç yine yüksek oranla ikinci tercih verdiğim maçlardan tamamlayabilirsiniz. Buradan gayet güzel 3 kupon çıkar. İnşallah en az ikisi tutarsa da kar yaparız. Siz de düşündüğünüz maçları yazarsanız veya sürpriz çıkabilecek maçları seviniriz. Yine beğenilerinizi, like'larınızı gönderirseniz teşekkür ederiz efendim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Like'larınızı, beğenilerinizi göndermeyi unutmayınız. Şuradan kanalımıza abone olursanız çıkan fotoğraftan seviniriz efendim. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.